Yeni asgari ücret açıklandı malumunuz. Ee, bu konuda bilginiz var mı? Yeterli buluyor musunuz?
Valla şu anda e, biraz az yeterli yani. Tam yeterli değildi. Şu ortama göre normal yani. Yani biraz daha fazla olsaydı daha iyi olurdu ya. Gene de
Peki kaç kaç lira olsa sizin için iyi olur?
mesela üç yüz, üç iki yüz o civarda olsaydı net olarak daha iyi olur.
Evet, teşekkür ederim. Ee, aşı konusunda ne düşünüyorsunuz? Küresel bir oyun mu yoksa ee, küresel bir salgın mı?
Yani şu anda küresel bir salgın gibi şey. Yani bir e, tavuk virüsü gibi, bu başka virüsler gibi. Bu da yani iki bin yirmi biraz, biraz Türkiye için uğursuz geldi gibi.
Ee, teşekkür ederiz. Ee, Çin'den de aşılar geldi malumunuz. Bu aşıyı güvenli buluyor musunuz yoksa ee, farklı aşılar mı tercih edilmeli?
Valla şu anda ben e, tercihim Türk doktorlardan yana. Çin'i pek uygun görmüyorum.
Peki e, bu Çin aşısını vurdurmak ister misiniz, yaptırmak ister misiniz?
Valla şu anda ben hiç istemem. Yani Türk aşıları olduğu müddetçe güveniyorum Türkiye'ye. Türk aşısına, Türk doktorlarına güveniyorum yani.
Çok sağ olun. Ee, bir seneyi geride bırakıyoruz malumunuz. Ee, iki bin yirmi senesi sizin için ne anlam ifade ediyor, nasıl geçti?
Vallahi benim için e, biraz durgun geçti ama üzüldüğüm şey şu yani. E, bu kadar insan kaybettik. Bu kadar e, yetim kalanlar, öksüz kalanlar. Onlara çok üzülüyorum. İnşallah yeni yılda böyle bir şeyler olmaz yani.
Ee, hepsine rahmet diliyoruz.
Masraflı.
Sizin yakınlarınızdan yoktur inşallah.
Amin. Yok, Allah'a çok şükür yok ama yani illa benden olması gerekmiyor. Öbür arkadaşlara da Allah rahmet eylesin, geride kalanlara. Allah can sağlığını nasip eylesin. Allah dert verip derman arattırmasın.
Amin. Çok haklısınız. Peki iki bin yirmi bir ile ilgili bir planınız var mı?
İnşallah e, tüm Türkiye için mutlu, neşeli, gururlu bir sene olur.
Ee, röportaj için çok teşekkür ediyoruz. Ee, bunu e, internetteki YouTube kanalımızda e, yayınlamamıza onay veriyor musunuz?
Ona veriyorum.
Çok teşekkürler. Hayırlı günler.
Rica ederim. Kolay gelsin.